Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün basketbolun birinci bölümüyle karşınızdayız. Evet. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Basketbolun birinci bölümü. Şöyle kameramı açayım. Evet açtım. Buraya. Heh. Evet arkadaşlar şimdi oyunu oynayacağız. Neyse kapatalım şunu. Arkadaşlar bu arada ben yeni başladım bu oyuna. Bu oyunu çoğu biliyor zaten. Ben bunu eskiden de oynuyordum. Bilerek zıplamadım. Çünkü alacağım topu için. Atamaz atamaz atamaz. Şimdi arkadaşlar bir smacımı göreceksiniz. Smacı bir görün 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 görün. Lan! Top almışlar. Durun şimdi bak. Evet. Uf, gördünüz mü arkadaşlar smacı? Gördün mü? Gördün. Atamaz. Gördünüz mü? Yani. Oğlum bir şey yap lan. Bir atalım ya. Lan. Lan topu kaptırdık ha. Benim gibi benden basketçi olur mu arkadaşlar? Olunur. Neden olunmaz? Girmez de değilim. Demedim, şaka yaptım, çaktırmayın. Serbest vuruş mu kullanıyoruz yine ya? Bir oldular. Ne olur olmasın, ne olur atamasın, atamasın, atamasın. Ebesinin nikahı. Tövbe tövbe. Arkadaşlar. Hayır. Uy. O uzaktan attım. Gördünüz siz de arkadaşlar. Smaca gel. Şimdi arkadaşlar 12'ye yeneceğiz onları. Hayır, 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 hayır. Nerede? Girer mi? Girmez. Ben girmez dediğim zaman girmez. Çünkü onları hiçbir zaman girdiremez.
Oğlum 63'ten neden vuruyorum ben ya? Malım herhalde. Smaç atacaktır. Yok, smaç basamazlar zaten. Bu mallar yakındayken atmıyorlar. Buradayken uzaktan atıyorlar. Hani artist zannediyorlar kendilerini. Girmez dermiş. Ve girdi arkadaşlar. Ama ben şimdi bir smaca bir gel. Şimdi uf, gördünüz mü smacı? 9-6 yeneceğiz. Ben o adamı yenmezsem benim adım da Miraç Eymen değil. 12'ye 6 yenersem 12'ye 6 yeneceğiz onlar. 12'ye 8 yeniriz belki. Belki ama. Öf. Bu da çok reklam veriyor ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi potalarımız değişti. Evet arkadaşlar, onları düşürmemiz lazım da nasıl alacağız topları? Girmedi zaten. 9'a 8. 9'a 8, 9'a 8, 9'a 8, 9'a 8. Yürü lan. Lan oğlum. Öf, 9'a 8 yenemiyoruz. Evet arkadaşlar. Bir ara ben düşürüyordum, şimdi hiç düşürmüyor. Smaça gel. Lan atamadım. Koş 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 koş. Lan nereye gidiyorsun? Üf, ne güzel smaç bas çaktım ya. 9'a 8 yeniliyoruz. Evet arkadaşlar. Smaca gel. Ya smaç smaç. Ben smaç istiyorum. Arkadaşlar ben nereye gidiyorum Allah rızası için ya. Bir satak. Alsana onun topu. Evet arkadaşlar. Top bende. Zaten alamazlar. Çok emin olmayalım da smaca gel. 13'e 8 yeniyoruz. Aa adamlar. Hayır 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 hayır. Atamazlar. Ve attılar. Arkadaşlar bizi yenemezler. Arkadaşlar takımınızı yoruma yazar mısınız? Merak ettim.
Galatasaraylı olanlar beğensin. Lan! <clears throat> Arkadaşlar yenildik ya. Öf öf. Saçma sapan reklamları veriyor ya. Mahmut'un drop. Lanet olası internetçiler. Arkadaşlar bu arada başka bir videolar da gelecek yani. Yani hiç eksik etmeyeceğim. Bayağıdır video atmıyordum. Atmamamın sebebi bayramdan dolayı bayram, ondan sonra gene bayram, üst üste bayram oldu. Bayram şey bitti. Ebesinin tövbe tövbe ya Rabbi. Cuma günü beni günaha sokuyor ya. Allah Allah. 2-3 yeniliyoruz arkadaşlar. Hayır. Oy, gördünüz mü arkadaşlar, adam içime düştü. Düştüğüme kurban olayım. Hayır. Oğlum bir dışarı çıkarsalar da bir gülseydik ya. Oy, blok yaptık arkadaşlar. Kendim basketçi olduğum için şaka yapıyorum. Basketçi değilim de basket oynamayı biliyorum. Maçlarda da pek yenemiyoruz ve onlardan çıktığı için top. Hayır hayır hayır. Uy, o smacı gel. Arkadaşlar smacı gördünüz mü, smaç? Bunlar da mı smaç yapıyor lan? Ha yok, yapmıyorlarmış. Ya, yap arkadaşlar, atamadık. Basketbolcu olanlar beğensin bu videoyu, bir de yorum atsın.
Lan oğlum bizim mi? Bizde mi top? Uy, smaca gel. Arkadaşlar basketbolun da ikinci videosu gelecek. Yani hiç eksik bırakmam. Yani diyorum hep size. Sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olun ya. Ben sizin için kaç tane oyunumu sildim. Ondan sonra geri yükledim. Yine sildim. Bir oyun, bir video için ya. Allah'ın aşkına ya. Adamlar aha. Senin gibi PUBG'nin de ben. Neyse 2 dakika sonra kapatacağım arkadaşlar videoyu. Yine şey oldu ya. <laughs> Hayır giremez. Giremez zaten, giremez. Arkadaşlar normal basketçi olmak istiyorum ama söylüyorum babama olmuyorum. Olamıyorum. Oğlum sürekli pas yapmayın lan. Yok kurban oldu. Lan oğlum. Smaç. Değil. Arkadaşlar 5'e 10 yeniyoruz. 5'e 10 yeniyoruz. Evleniyoruz. Çok seviyoruz. Beni takip etmeyenin canı çıksın. Şaka şaka. Çıkmaz. Hayır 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 hayır. Dur. Ana arkadaşlar serbest vuruş kullanıyoruz ya. Aa biz kullanıyormuşuz lan. 11. Yes. Arkadaşlar. Biz de yine top. Basketbolda böyle foul yaptırmayı seviyorum. Adam sürekli blok yaptırıyor bana ya. Evet 14'e 5 yeniyorum. Yeniyoruz, evleniyoruz, seviyoruz. Çok olsun.
Hayır hayır, smash smash smash. Uy arkadaşlar. Önüme kesme lan. Yoksa döverim seni ha. Evleniyoruz, çok seviyoruz. Gerizekalı gidip smaç basmıyor da gidiyor normal atıyor ya. Mal mıdır nedir? Lan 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 lan. Lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi basketçi olduğum nereden anlaşılıyor? Buradan anlaşılıyor. Adam atamaz. Ben size diyorum atamaz. Arkadaşlar oyun oyna. Yarındık zaten arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Mutlu kalın diyorum. Ve görüşürüz.